Evet arkadaşlar, diğer konumuz olan Türkiye'nin platoları konusuyla devam ediyoruz. Türkiye'nin platoları konusunda çok fazla soru gelmemekle birlikte bazı yıllar ÖSYM'nin tercih ettiği bir konu olmaktadır. Ve burada içerikte daha çok oluşumlardan ziyade bizim özellikle bunların ekonomik durumlarını dikkate almamız, ekonomik faaliyetleri dikkate almamız gerekir. Örneğin Türkiye'nin platoları dediğimizde işte plato nedir, nerelerde daha fazla görülür kısmına ilk etapta bakmış olalım. Türkiye'de platoların oluşumu daha çok 3. zamanın sonuyla başlıyor ve 4. zamanda devam ediyor. Plato nedir dediğimizde çevresine göre buranın altını çiziyoruz. Çünkü her zaman platolar çok yüksekte bulunmayabilir. Çevresine göre yüksekte yer alan akarsular tarafından aşındırılmış, parçalanmış olan düzlüklere biz plato adını veriyoruz. Türkiye'deki bu platoları toptan yükselmenin kanıtı olarak alabiliyoruz. Toptan yükselmeyi de biz epirojenik hareketler içerisinde değerlendirmiştik. Platolarda bunun kanıtlarından birisi. Bir diğer noktada ise Türkiye'de en çok platoyu biz İç Anadolu'da görüyoruz. Türkiye'de platolar her bölgede yine bulunmaktadır ama en fazla bulunduğu bölgemiz İç Anadolu'dur. Türkiye'deki bu platoların genel özelliklerine bakarsak, bir, özellikle yükseltileri dağlarda da olduğu gibi genelde batıdan doğuya doğru artış gösterir. Ve hepsinin yükseltisi aynı değil. Bunu unutmuyoruz. Bir başka noktada ise bunların genelinde baktığımızda tahıl tarımı yaygındır. Tabii hepsinde değil, çünkü sulamayla birlikte biz değişikliğin olduğunu biliyoruz ya da ilerleyen yine konularımızda göreceğiz. Örneğin Güneydoğu Anadolu'da GAP ile birlikte ne oldu? Sulama imkanları gelişti ve bununla birlikte oradaki plato ve ovalarda ürün yelpazesinde de bazı değişiklikler gördük. Geneline bakarsak hangi hayvancılık yapılıyor dediğimizde küçükbaş. Büyükbaş yapılanlar yok mu? Yine var. Örneğin Erzurum, Kars, Ardahan gibi platolarda biz büyükbaş hayvancılık faaliyetlerini yürütüyoruz. Bir başka noktada ise Türkiye'deki platolar ovalardan sonra ekonomik faaliyetlerin en fazla olduğu ve yine genel olarak baktığımızda nüfusun yine bu alanlarda toplandığını dikkate alabiliyoruz. Genel özelliklerimizi verdik. Buradan yola çıktık. Tabii bunları da kullanarak ne yapacağız? Sorularda dikkat edeceğimiz noktalar olacak. Örneğin oluşumlarını çok vermez dedim, istemez dedim ama bazılarını sorularda ne yapabilir? Kullanabilir.
Örneğin Türkiye'de oluşumlarına göre baktığımızda bazı platolarımızın karstik oluşumlu olduğunu görüyoruz. Tabii karstik alanların yine yükselmesi, işte farklı aşınımlara uğraması sonucu karstik platolarımız oluşacaktır. Örneğin en çok çıkanlar Teke ve Taşeli platoları olarak dikkate alınabilir. Daha sonra ise Obruk'u alıyoruz. Obruk platosu da İç Anadolu'da bulunan karstik oluşumlu bir platomuzdur. Diğer noktada ise sorabileceği o plato oluşumlarından birisine bakarsak volkanik ya da lav örtüsü platolarıdır. Lav örtüsü dediğimde de Erzurum, Kars, Ardahan ilk başta akla gelecek örneklerdir. Bir başka plato oluşum şeklim aşınım platolarıdır. Türkiye'de baktığımızda işte belli bir yükseklikte bulunan ama genelde bunlar deniz seviyesine yakın olmaktadır. Çünkü zamanla yükselmişti, aşınarak deniz seviyesine yaklaştırıldı bazı platolar ve deniz seviyesine yakın olan bu dalgalı düzlüklere dönüşmüş bazı alanlarda ben neyi görebiliyorum? Yine platoları görebiliyorum. Örneğin Çatalca, Kocaeli, Marmara'da gördüğüm platolarım. Bir başka örneğin Perşembe platosu, Karadeniz'de gördüğüm bir plato ve bu da aşınım platosuna bir örnektir. Türkiye'de en çok bulunan plato oluşum şeklim ise yatay duruşlu ya da tabaka düzlüğü platolarıdır. Şimdi bu platoları da dikkate aldığımda işte ne oluyor? Paralel bir şekilde birbirine uzanan levhalar, işte plakalar ya da o alandaki birikmiş malzemeler toptan yükseliyor. Yine akarsular tarafından belli kısımları aşındırılıyor. Ve bu şekilde oluşanlara ben yatay duruşlu ya da tabaka düzlüğü platoları adını veriyorum. Örneğin İç Anadolu'da Obruk dışında saydığım Haymana, Cihanbeyli gibi platolarım ya da özellikle Uzunyayla gibi Sivas'ta bulunan platolarım benim yatay duruşlu platolarıma en iyi örneklerdir. İşte Yozgat'ta bulunan Bozok platosunu yine örnek verebilirim. Bu da yine yatay duruşlu platolar arasında sayılabilir. Güneydoğu Anadolu'da bulunan il ismiyle geçen, bakın burayı özellikle söylüyorum, il ismiyle ne vardı orada? Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Diyarbakır gibi illerim vardı. Buradaki platolarımın oluşumu yine yatay duruşludur. Tabii daha çok örnek var. Türkiye'de birçok plato var. Örneğin özellikle Ege, İç Anadolu gibi bölgelerin arasında bulunan iki bölgeye de dahil olan Yazılıkaya platosu benim yatay duruşlu bir plato örneğimi gösteriyor. Tabii bu platolarda farklı yükseltiler var dedik. Örneğin haritama bakalım ve o haritamda farklı renklerle oluşumlarını gösterdiğimi görebiliyorsunuz. Tabii burada ben bazı noktalara dikkat çekeyim ve bazı önemli özelliklerini vereyim.
Örneğin Çatalca Kocaeli Platosu ki Marmara'da olan platomuzdu. Çatalca Kocaeli Platosu'nun oluşumu aşınımdı. Ve bu plato deniz seviyesine yakın bir durumda olduğu için yükseltisi de tabii ki ne olmalı? Daha az olmalı. Ve deniz seviyesine en yakın olan platomu dikkate alırsam Çatalca Kocaeli Platosu olarak söylüyorum. Ve deniz seviyesine yakın işte 100-200 metrelik ortalama bir yükseltisi var. Ve diğer örneğime baktığımda özellikle Erzurum, Kars, Ardahan platolarını dikkate alıyorum. Doğu Anadolu'daki platolarımdı. Kuzeydoğu Anadolu'ya doğru kalıyor bunlar ve bu platolarım volkanikti. Bu platolarımda özellikle ben şunları unutmuyorum. En yüksek plato. Yani Türkiye'de en yüksek plato dediğimde Erzurum, Kars, Ardahan dikkate alıyorsunuz. Ve orada bazı hayvancılık faaliyetleri yürütülüyordu. Örneğin hangi hayvancılık demiştik? Büyükbaş. Peki yine burada soralım DKSS'e. Diyelim ki bu alanda neden büyükbaş hayvancılık yapılıyor? Bayağı bir düşündü.
Yüksek yerlerde olduğu için mi acaba hocam çıkaramadım tam.
Yüksek yerlerde olduğu için mi dedi ki hani en yüksek bunlar ama başka bu yükseltiye yakın platolar da var. O yüzden yükseltiyi
Yüksek yerlerdeki bitki örtüsüyle alakalı olabilir mi?
evet olabilir. Mesela hangi bitki örtüsü bu? Çayır bitki örtüsü. Ve orada şöyle bir kıyaslama yapacağız. Mesela çayır, bozkır. Çayır daha ne olur? Büyük, uzun boylu ot topluluğu. Bozkır ne olur?
Küçük.
Küçük. O zaman çayır olan büyük baş olacaksa yani büyük ot eşittir büyük baş, küçük ot eşittir küçük baş. Yani orada bir kıyaslama yaptım. O zaman Erzurum, Kars, Ardahan platolarında çayır bitki örtüsü görüldüğü için ben ne diyorum? Büyükbaş. Peki neden çayır bitki örtüsü görülmüş? Çünkü o alanlarda yaz yağışları var. Ki yaz yağışlarının olması orada hangi bitki örtüsünün olmasına olanak sağlamış? Çayır bitki örtüsü. Böyle bir bağlantı kurdum. Peki hangi topraklarım var burada? Çernezyom topraklarım var. Türkiye'de sadece bu alanlarda görüyorum ve bu alanları unutmuyorum. Peki diğer platolarım karstik oluşumluydu. Teke, Taşeli ve Obruk'u aldım. Şimdi haritama baktığımda Teke, Taşeli ve özellikle Obruk platolarının karstik oluşumlu olduğunu söyledim. Peki burada sorumuz şu olsun. Bir haritamız, yine haritamızı görüyoruz. Teke Taşeli'yi görüyoruz. Teke haritada hem yer olarak kısa, daha küçük olan yer, hem de kelime olarak küçük olan. Taşeli'ye bakıyorum. Hem kelime olarak uzun olan hem de haritamda yer olarak uzun olan. Yani ben o kelimelerin uzunluğu ve kısalığını kullanarak harita üzerine yerleştirebilirim. Artı bu alanda baktığımda şunu kullanabilirim. Bazı arkadaşlarımız yine daha çok seviyor bunu. Özellikle de bayanlar çok seviyor. İşte tek taş olarak kodluyoruz. Tek taş olarak kodladığımızda tek ne oluyor? Teke ki Antalya kısmını ifade ediyor. Taşeli taş kısmı dediğimizde özellikle O Mersin kısmını ya da daha büyük olan kısmı dikkate alıyoruz haritamızda. Peki bu alanlara baktığımızda nüfusun seyrek olduğunu görüyoruz. Teke ve Taşeli'de nüfus seyrektir. Bunun dışında karstik alanlar olduğu için su yer altına sızar ve yüzeyde çok fazla su görülmez. Peki diğer plato oluşumu neydi? Yatay duruşlu ve en çok bunlar bulunuyordu Türkiye'de. Haritamda yine daha fazla o rengin ya da o renkle gösterdiğim platoların fazla olduğunu görebilirsiniz. Peki Haymana platosu neredeydi? Ankara'da. Peki yine DKSS'e soralım. Burada hangi hayvancılık daha çok yapılır?
Küçükbaş hocam.
Küçükbaş. Küçükbaş'ta ikiye ayırıyoruz. Biri keçi, diğeri koyun.
Koyun.
Ki burada önemli bir keçi türümüz var. Hangi keçiydi o?
Tiftik keçisi.
Tiftik keçisi. Ki içerisinde İ harfi olan hangi bölgede? İç Anadolu. Yani tiftik diyorsam içindeki i'yi alın. İç Anadolu'da daha fazla olduğunu bilin. Kıl keçisi diyorsam nereye almam gerekiyor? Akdeniz. Yani az önce saydığımız Teke, Taşeli platolarında neydi? Kıl keçisi. Ama Haymana'da özellikle ben neyi aldım? Tiftik keçisini aldım. Yani ekonomik faaliyet derken bizim bunlara bakmamız gerekiyor. Yani orada hangi tarım ürünleri yetişebilir? Orada baktığımızda hangi hayvancılık türleri daha çok ön plana çıkmıştır? Ya da orada işte nüfus seyrek mi yoksa nüfus yoğun mu? Bunları dikkate almam gerekiyor. İşte sanayiyi dikkate almam gerekiyor. Bu tür kıyaslamalarım benim daha çok karşıma çıkacak olan kısımlardır. Ve platolara baktığımda yine farklı yükseltilerde olduğunu unutmuyorum. İşte baktığımızda her plato yüksekte değildir. Çevresine göre yüksekte bir alandır ve o alana göre yükseltileri farklılık gösterecektir. İşte bu kısımda da biz platolarımızın genel özellikleri ve oluşumlarını dikkate aldık ve harita üzerinde bazı yer belirterek ne yaptık? Bazı yerlerden yola çıkarak bunları anlattık. Bu videomuzdan sonra baktığımızda gelecek olan konumuz ise önemli bir konu olan Türkiye'nin ovaları konusu olacaktır.